Teftiş Kurulu Başkanı'nın telefonuyla uyandım sabah. Ki sabah da denemez ona.
Hmm. Bu konunun benimle bir ilgisi var mı acaba?
Evet, maalesef.
Peki nedir o zaman?
Şimdi ben de ne diyeceğimi bilemedim açıkçası. Dün gece karıştığınız şu olay, milli eğitime bağlı bir öğretmenin böyle bir olaya karışması,
Bir dakika. Ee, şimdi bakın, özellikle biz eğitimciler olarak kullandığımız kelimeleri biraz daha özen göstermemiz gerekiyor bence. Şimdi siz karışmak diyorsunuz ya. Ben ne yapmışım karışmak için?
ortada bir cinayet var.
Maalesef.
Ve siz olay yerindeymişsiniz hocam. İsminiz polis kayıtlarında, çarşaf çarşaf fotoğraflarınız magazinde.
Şimdi bakın sizin e, olay yeri dediğiniz benim mahallem. Gazeteci Nergis Emiroğlu bizim kiracımız, aynı zamanda benim çok yakın arkadaşım. Onun stüdyosu benim oturduğum yerden üç sokak ötede. Gene benim mahallemde. Benim doğduğum, büyüdüğüm yerde yani. Ben orayı sık sık ziyaret ederim müfettiş bey. Siz beni tam olarak neyle suçluyorsunuz? Ben bunu hala anlayabilmiş değilim.
Suçlama demeyelim, soruşturma diyelim.
İstediğinizi diyelim. Yani eğer soruşturma diyorsak da sizin o zaman soruşturmanızın abesle iştigal argümanları var. Ve bence siz de bunun farkındasınız. Yani ee, mesela benim mahallemde bir bakkal soyulsaydı ve ben de o sırada oradan bir ekmek alıyor olsaydım, bununla ilgili de mi soruşturulacaktım?
Fatih Hocam.
Bir saniye lütfen Pervin Hanım. Ee, mesela iki sene önce benim bindiğim tramvay raydan çıkmıştı, biliyor musunuz?
Fatih Bey, konuyu saptırmayalım.
Bence de. Ben bugün dersten sonra orayı tekrar ziyaret edeceğim. Hatta yarın da. Hatta maalesef böyle talihsiz bir olay oldu ya müfettiş bey. Ben bundan sonra orayı daha sık ziyaret edeceğim. Bir şeye ihtiyaçları var mı yok mu? Daha çok kontrol edeceğim. Şimdi eğer burada konuşacağımız gerçek bir konumuz yoksa ben dersime geç kalıyorum. Ee, o yüzden müsaadenizi istiyorum.
Hocam yapmayın, bir oturun konuşalım.
Müsaadenizle.
Fatih Bey, ciddiye alsanız bence iyi edersiniz çünkü gayet ciddi bir olay.
Hocam.
Maruz kaldığınız tehdidin boyutlarını bilemiyoruz. Yarın öbür gün öğrencilerinizin hayatını tehlikeye sokarsanız,
Benim öğrencilerimden bir tanesinin kılına bir zarar gelme ihtimali de olsun ben bu dünyayı yakarım. Anlıyor musunuz müfettiş bey? Müsaadenizle.
hakkınızdaki soruşturma emri elinizde. Savunmanızı bekliyoruz.
Hocam.
Size iyi günler.
Yılmaz Bey, bakın Fatih Hoca gerçekten böyle birisi değildir. Bakın o bu okulun en iyi hocalarından bir tanesi. Bir kere daha konuşalım. Bir de tekrar sakince oturalım.
Keyfi bilir hocam. Eğer kendi ipini kendi çekmek istiyorsa keyfi bilir, yapacak hiçbir şey yok.
Fatih. Fatih ben çok üzgünüm. Yani dün gece olanlar bir de şimdi bu. Bak ben o adamı tanıyorum. Bana da gelmişti bir soruşturma için.
Her şey olacağına varır. Sağ olun.
Fatih, ben senin yanındayım. Her zaman. Bunu söylemek istedim.
Biliyorum. Teşekkür ederim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.